Arkadaşlar merhaba. Bugün size kırmızı başlıklı kızın abimin bana küçükken anlattığı versiyonunu anlatacağım. Şimdi fakirlikten sürekli kırmızı nevresim takımından yapılmış bir elbise giyen küçük bir kız varmış. Arkadaşlar herkes de bu kıza kırmızılı fakir diyormuş.
Allahsızlar, şerefsizler!
Bu kızın nenesi arkadaşlar bir gün hasta olmuş. Annesi de çorba yapıp kızın eline vermiş ve demiş ki: kızım git bunu nenene götür, kadın hasta demiş.
Kanada hükümeti diyor ki,
Dolmuş parası olmadığı için arkadaşlar bu küçük kız köyün yolundaki ormandan geçmek zorunda kalmış. Kızın ormanda arkadaşlar yoluna bir kurt atlamış
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz.
ve kıza nereye gidiyorsun diye sormuş.
Tezgah.
Küçük kız da masum bir şekilde cevap vermiş.
Annenin yanına.
Kurt bu sefer kıza elindeki sepeti sormuş.
Yavrum sen ne kadar meraklısın ya.
Kız da arkadaşlar her şeyi anlatmış. Nenem hasta, şurada yaşıyor falan fistan.
Hay anasını satayım ya.
Daha sonra kurt arkadaşlar hemen plan yapmış ve koşarak köye gitmiş. Nenenin evine girmiş ve neneyi yemiş.
Ne kadar yemiş peki?
Sonra da bu kurt arkadaşlar nenenin kıyafetlerini giyip yatağa uzanmış.
Bayağı da yemiş.
Küçük kız köye gelmiş, hemen nenesinin evine girmiş. Odaya geldiğinde bakmış ki nenesi yatıyor arkadaşlar. Yani kurt hemen başına dikilmiş. Nene köydeki arsayı bana bırakacaksın değil mi demiş.
Oyalı, kundurası boyalı.
Kurt evet demiş. Sonra nene senin dişler büyümüş, sana meharesinden randevu alayım mı demiş. Kurt da al al demiş. Nene senin gözler bir tuhaf bakıyor, hayırdır demiş ve kurt dayanamamış kıza saldırmış. O sırada olayı başından beri takip eden avcı içeri dalmış.
Ne oluyor lan? He?
Avcı kızı kurtarmış, nene hakkın rahmetine kavuşmuş. Kurdun da postundan halı yapmışlar. Ben uzun süre bu hikayeyi böyle biliyordum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoya kadar görüşürüz.